Ay sabah mı oldu ya? Of çok güzel uyumuşum. Bakayım saat kaç? <gasps> Olamaz. Biz kardeşimle beraber, Zeynep'le beraber denize gidecektik. Of olamaz ya. Nasıl unuturum bunu? Nasıl? Önce kahvaltı yapmam gerek. Yok yok hazırlanmam gerek. Ay ne yapacağım? Hemen kahvaltı yapmayayım. Bir süt içsem bile yeter ya. Of. Oh be rahatladım ya. Of acele etme ya. Tamam tamam geç bile gitsek sıkıntı yok. Neyse biraz hızlı davranayım. Hemen üstümü giyineyim. Oh hazırlandım. Çok da güzel oldum. Hemen şimdi Zeynep'i çağırmam lazım. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Ben elimi yüzümü yıkamadım da. Of. Of of. Hemen hızlıca elini yıka, elini yıka çabuk çabuk çabuk. Tamamdır koş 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 koş. Hemen çağırmam lazım. Oh. Denize giderken de tabii gemiyle gidilir yani. Başka neyle gideceğiz? Of neredeydi bunun evi ya? Heh şurada. Kalede oturuyor ya. Kızdaki zenginliğe bak. Neyse birazcık korna çalayım. Tık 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 tık.
Ay kapım çalıyor ya. Kim o?
Ben Zeynep Kuş.
Ne oldu be? Geldim geldim, ne oldu?
Denize gidecektik.
Ne? Bana hiç haber vermedin.
Of şimdi verdim işte. Hazırlan.
Tamam hazırım ben.
Hadi gel o zaman gidelim. Denize gidecektik. Benim arabam şurada hadi. Hadi koş koş atla. Hemen hızlıca gitmemiz lazım. Geç kaldık. Gaza bas gaza bas.
Ay, geç mi kaldık?
Evet ya. Ya çok geç kaldık. Ben aslında 7'de uyanacaktım.
Oo, o saatte uyanılır mı? Daha çok erken.
İşte 9 oldu saat. 9.30 oldu hatta. Çok geç kaldık. Neyse. Basıyorum gaza basıyorum.
Zaten 2 saatlik yol.
Gemiyle karada gidiyoruz. Abla niye yol atladın? Eziyorum seni ya. Sahile dalacağız şimdi.
Abla yüzünden katil oldun.
Allah. Evet. Oo geldik. Çok güzel. Ben atlayacağım. Ben atlıyorum.
Abla dur maya. Ben mayolarımı giyeceğim.
Atlayacağım. Atlayacağım.
Ben mayolarımı giyeceğim.
Tamam. Kabine girseydin ortalıkta giyiyorsun. Oo mis oldum şu gözlüğüme bak, şu havama bak be.
Bana bak asıl.
İkimiz de çok iyi olduk.
Hadi gel atlayalım, ben şuradan atlayacağım.
Ay ben azıcık güneşleneyim diyeceğim de dayanamıyorum. Allah!
Kanka uyumadım. Ben çıktım korkudan. Kanka iyi misin?
Oh, çıktım.
Ne, ben denizin içine girdim tek.
Uzun zamandır girmiyordum. Ay unutmuşum. Ölüyordum. Allah'a gidiyordum valla.
Allah, denizi var burada. Kanka buradan deniz kabuk topluyorum.
<laughs> Tamam. Ben de atlıyorum denize.
Bu kadar yeter. Oy, uzun zamandır girmiyorduk ya, değil mi? Uzun zamandır girmiyorduk ya.
Evet.
Kanka.
Aa, tamam.
Taşıyı toplayacağım.
Bak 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 sana ne yapacağım izle.
Yap bakalım işte.
Bak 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 bak. Bak şöyle bir de ters durayım. Hoppa. Öf, sen benim için merak etme. Ben çok iyi denizcilerdenim.
Of ya, ben de merak edip kendimi.
Oo!
Kanka ben biraz güneşleneceğim suya. Ben şunun üstünde güneşleneceğim, tamam mı? Kanka, kanka. Kanka neredesin? Kanka hemen geleceğim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çadırda dinlen istersen. İyi misin? İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Aman. Bu hayata bir kere geliyoruz.
Ben şimdi... Ya sürekli de sen boğuluyorsun.
Ya hudu.
Ay kanka uzun...
Şurada ne gördüm?
Ne?
Bak kaydırak var.
Kanka hadi koş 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 gidelim.
Çabuk gel çabuk.
Ama nasıl gideceğiz?
Tırmanarak.
Ya çok kötü.
<laughs>
Ay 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 burada.
Uy, ayaklarıma taş battı. Ama geldim. İlk ben gidiyorum.
Şimdi ben geliyorum. İzle beni.
İzliyorum. <laughs> Çok iyi. <gasps> Mağara var.
Bu oraya gidelim. Hadi futbola gidelim.
Balık geçti üstümden.
Peki. Mağaranın içinden geçti.
<laughs> Boş ver. <laughs> Mağaraya bak. <gasps> Ay burada dinozor kemiği var. Kaç!
Ben buradan kaçıyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Of, kaç kaç kaç. Ben bir şey unuttum sanki. Allah'a. <gasps> Zeynep'i unuttum tabii. Allah! Kızı unuttum kız.
Neredesin? Abla ya.
Zeynep! Zeynep! Ben seni unuttum. Çabuk bin. Bin çabuk. Bak gidiyorum he. Bin. Bin şuna gidiyorum he.
Ay.
Kaç!
Çok özledim.
Ay bir sus ya, dinozor kemiği vardı.
Sen hala onu mu düşünüyorsun? Ben daha mı önemli?
Allah, evin çatısına düştük. Evin çatısını kırdık. Kaç.
Katil oldu.
Kaç. Kaç, evin çatısını kırdık.
Ev katili oldu.
<laughs> Kaç. Kaç. Sen artık evine gidersin. Bay bay.
<laughs> Ben de bisikletle giderim. Bana ne?
Bay bay.